Herkese selamlar. Bugün T R ebay sisteminden bahsedeceğim. Ee, ana sayfamız bu şekilde. Burada sizin yatırım yapmış olduğunuz para gözüküyor ve yatırımda kazandığınız para gözüküyor. Ee, burada V I P seviyeleri var. Ben V I P iki seviyesindeyim ve günlük e, tam tamına elli T L kazanıyorum. E, normalde kırk beş lira ama altımdaki bir insandan dolayı da beş lira bana geliyor. Ondan sonra benim kısmına geliyorum. Benim kısmım bu şekilde. Ee, buradan para kazanmak için paylaşılan referans linkinizi paylaşabilirsiniz. Daha sonrasında çekim yapmak istediğiniz zaman ana sayfadan hızlı para çekme denen şeye tıklıyorsunuz. Buradan sizden yüzde on iki komisyon çekiyor. Yani on iki lira gibi bir komisyon çekiyor yüz liradan. Ee, her yüz lirada çekebiliyorsunuz paranızı. Bugün günlerden pazar. Pazartesi günü ben iki yüz T L olarak çekeceğim. Pazartesi de bir elli T L alacağım. Pazartesi günü elli, iki yüz T L olarak çekeceğim. Hafta sonları çekim yok. Hafta içi on ila akşam ona kadar çekim yapabiliyorsunuz. Ondan sonra çekimi T R C yirmi A ile yapıyorsunuz. Binance'ta T R C yirmi cüzdan kodunuzla çekim yapıyorsunuz. Onun dışında burada faiz haznesi falan filan var. Bunları kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ee, sonuçta <clears throat> sistem yıllarca falan kullanılacak diye bir şey yok. Ee, ben sistemi beş ay önce olmuş olan bir sistem. Ben sistemi iki aydır falan kullanıyorum. Ee, ve gerçekten tavsiye ediyorum. Onun dışında şarj edin kısmından da e, U S D T yoluyla diyorum ama ben bankayla herhalde halledebiliyordunuz. Dolarla da halledebiliyormuşsunuz bu şekilde. E, V I P bir üç yüz T L, V I P iki bin T L. Ben V I P ikiyim. Ana paramı çoktan çıkardım. Kar yapıyorum. V I P birde de üç yüz liraya günlük on beş lira kazandırıyor. Az para az para demeyin ama yani şimdi e, gün geçtikçe daha çok kazanıyorsunuz. Artıyor, birikiyor, bir şeyler oluyor. E, ana paranızı çıkarmış oluyorsunuz yirmi günde. Yatırım tavsiyesi değildir ama bir bakın derim. E, onun dışında normalde gösterilmesi yasal mı bilmiyorum ama şöyle bir Telegram'a gireceğim. <clears throat> Bakın bu şekilde bir e, sistemi var. Bir Telegram sistemi var bu sistemin. Burada gördüğünüz üzere e, şu yanında mavi olanlar yöneticiler. Yöneticilerle birebir burada konuşabiliyorsunuz. Her gün bakın her gün yöneticilerle konuşabiliyorsunuz. Pek mesajları göstermek istemiyorum grubun içinde olmadığınızdan dolayı ama burada bayağı bir sohbet dönüyor dostlarım. Onun dışında e, anlatabileceğim bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. Bakın burada bir kişi davet ettiğiniz zaman e, eğer yatırım yaparsa elli lira, iki üç kişi davet ettiğiniz zaman iki yüz lira, on kişi davet ettiğiniz zaman da bin T L sizin bu bakiye kısmına geliyor ve o bakiye kısmından çekebiliyorsunuz paranızı. Hemen çekim kaydını da gösterip bitireceğim. Ee, çekim kaydını Şu şekilde. Bakın gördüğünüz üzere ben buradan çekimlerimi almışım. Pazartesi de iki yüz lira çekeceğim. Evet, bu şekilde dostlarım. Ee, anlatacak bir şey kalmadı. Bir sıkıntı olduğu zaman yöneticilere yazıyorsunuz. Ee, eğer bir sıkıntı olursa direkt bana yazın. Ben size bir yöneticinin numarasını vereyim. Ee, hemen mesela para iadesi bile yapabiliyorlar. Bakın çok güzel bir özellik. Mesela yanlış bir para gönderimi falan yaptınız sisteme dair. Ee, adamlar sistemden bakıyor işte olmamış falan filan, paranızı iade ediyorlar. Bizzat arkadaşımın başına geldi, haberiniz olsun. Evet, bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.